Merhaba çocuklar. Biz yine Eymen'le yeni bir oyun oynayacağız. Eymen'e yeni hayvanlar aldık ve ben onları sakladım. Eymen o hayvanları bulacak. Eymen hazır mısın anneciğim?
Hazırım.
Hadi bakalım anneciğim. Şimdi Eymen hayvanlarını buluyor. Hadi bakalım anneciğim. Eymen'in hayvanları ondan saklandı. Eymen onları bakalım bulmayı başarabilecek mi?
Hayır.
Hayır, önce hayvanlarını bulacaksın anneciğim. Yeni aldığımız hayvanlarını. Aferin, buldun mu? Hangi hayvanın parçasını buldun anneciğim? Fil. Tamam, onu ne yapıyoruz anneciğim? Getiriyorsun. Masanın üstüne bırakıyorsun, tamam mı anneciğim? Birinci oyuncağımızı bulduk. Şimdi sırada ikinci oyuncağımızı bulmaya. Eymen ikinci oyuncağını da buldu galiba. Evet, Eymen. Filin diğer yarısını mı buldun? Tamam. Onu da şimdi filin yanına bırak ve sonra diğer oyuncakları bul. Hadi bakalım. Buldun mu? Bulamadın mı? Hadi bakalım, aramaya devam. Aa!
Bebeğim.
Deveyi mi buldun? Devenin yarısını buldu. Bulamadın mı? Hangi hayvanı buldun anneciğim?
Daha
Gergedanı mı buldun? Onu da masanın üstüne bırakalım ve diğer hayvanlarımızı bulalım. Hangisini buldun? Tamam. Şimdi diğer yarısını bulalım bakalım. Şimdi hangisini buldun?
Kalkıyor.
Kopyon. Eymen hayvanlarını arıyor. Yeni hayvanlarını. Kaplanın diğer yarısını mı buldun? Aferin sana. Bakalım hangi hayvanlar kaldı? Eymen onları da bulabilecek mi? Var mı anneciğim orada?
Evet, hadi bakalım. Acaba annesi diğer hayvanlarını nereye saklamış? Buldun mu? Bakabilir miyim? <gasps> Aa, parçasını mı buldun? Tamam. Aramaya devam ediyoruz. Bakalım Eymen. Hadi bakalım. Aa, hangisini buldun? Gergedanı mı buldun? Tamam. Başka ne kaldı Eymen? Devenin parçasından mı buldun? Tamam. Bakalım orada var mı? Yok mu? Bakalım hangi hayvanımız kalmış? Evet. Aslanın diğer yarısını buldun. Şimdi diğer parçasını arıyoruz. <laughs> Orada yok mu? Yok orada değil mi? Neredeymiş bu aslanın yarısı ya? Yok. Orada var mı Eymen? <laughs> Buldun mu? Evet. Aslanımızın diğer yarısını da buldu Eymen. Tamam. Bütün hayvanlarımız burada anneciğim. Yeni aldığımız hayvanlar. Şimdi hemen ne yapacağız bunları? Sıra birleştirmeye geldi. Hadi takalım hayvanlarımızı. Tamam mı? Hadi bakalım anneciğim. Hangi hayvanları birleştireceksin önce? Gergedanı mı? Hadi bakalım. Gergedanımızı taktık. Şimdi aslanı takıyoruz. Oldu mu? Aslanımızı da taktık. Şimdi sırada keçimiz var değil mi anneciğim?
Evet, onu da taktık. Şimdi onu da koy anneciğim diğer hayvanların yarısına. Şimdi hangi hayvanı takalım? Deveyi mi takalım? Tamam, deveyi de birleştirelim. Evet, Eymen deveyi de taktı. Şimdi sırada hangisini? Kaplanı mı yapacaksın anneciğim? Tamam, sonra düzeltirsin anneciğim. Önce hayvanlarını birleştir.
Sen bilirsin.
Tamam. Yardım edeyim mi sana? Tamam. Şimdi tak yap bakalım. Taktın mı Eymen onu da? Kaplanımızı da yaptık. Şimdi sırada hangi hayvanımız var?
Hey.
Filimiz var. Filimizi de takalım. Filimizi de taktık. Eymen, yeni hayvanlarımızı beğendin mi anneciğim? Çok güzeller değil mi? Eymen, şimdi bizim önceki hayvanlarımız vardı ya. Ben onları sakladım. Hadi şimdi onları da bul bakalım. Neredeymiş? Hadi getir bakalım diğer hayvanlarımızı da. Buldun mu? Hadi getir. Hadi bakalım, çek anneciğim. Evet. Diğer hayvanlarımız da geldi bizim. Eymen. Bakalım mı hayvanlarımıza? Bırak anneciğim. Hepsini. Eymen, bu ne? Süpermen mi? Nasıl gidiyor, gösterir misin bize? Wow, uçtu. Çok güzelmiş Eymen. Peki o ne anneciğim? Kaya adam değil mi? Yap bakalım.
Sen uyuyorsun.
Vuruyor değil mi anneciğim? Ellerinde çekiçleri var kaya adamın. Bakabilir miyim? Nasıl bir şeymiş? Çok güzel Eymen. Başka hangi hayvanlarımız var?
Papa.
Papağanımız var. Eymen, senin nice kaplumbağan da mı vardı?
Hı hı.
Çok güzel değil mi anneciğim? Oraya su koyuyorduk değil mi anneciğim? Ağzından su fışkırtıyordu.
Ben bir tane.
Ama onun kapağı kayboldu anneciğim. O yüzden oraya su koyamıyoruz artık. Kaykaylı. O nasıl çalışıyor gösterir misin? Yere koy bakalım anneciğim. Aa, o da çok güzel. Çevir anneciğim onu. Aa, pandamız da gidiyor. Kaykayı varmış pandamızın. Hadi Eymen, şimdi bütün hayvanlarını dizelim mi anneciğim bakalım? Hangi hayvanlarımız varmış bizim? Ne dizelim bakalım Eymen. Tamam mı?
Kaplanımız var. Başka hangi hayvanlarımız varmış bakalım. Eymen, hadi yerdeki hayvanların kaldı. Balıkların, kedin, köpeğin kaldı oğlum. Hayvanlarımızın arasına yeni hayvanlarımız geldi. Yeni oyuncaklarımız geldi. Evet, süpermenimizi de koydu. Eymen, balıkların da çok güzelmiş.
Papan. Ay. Ay.
Düştü mü?
Bu nereye koydum?
Anneciğim onu öyle yatırabilirsin de. Evet. Tamam mı? Evet, Eymen bütün hayvanlarını dizdi. Bugünlük de oyunumuz bu kadar çocuklar. Bizi beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.